Astra etkili olduğu için de bu olabilir. Tek farklılık o.
Evet, Sentineller tarafındaki Killjoy'lar, Breach'ler zaten Haven'ın şu an en belki de sabit iki tane.
En önde ve şu anda Spike'da Boaster'da Derke site'e girdi ve oturduğu gibi yakaladı Desteri'nin muazzam vuruş.
Oo.
Diğer rakibini de yakalıyor Derke. Derke gibi başladı.
İki tane oyuncuyu yakaladılar. Derke ve şimdi artık B'den plant alacaklar. Tabii garaj kapısında Sender var. Onun nerede olduğunu biraz önce fark ettiler. Şimdi Twisten site içerisinde bir defuse ihtimali bulabilir mi kendisine? Tabii Derke o kaçıya bakıyordu. Üçüncü kill'i Derke'nin. Artık son iki oyuncu kaldı. Yapabileceği çok fazla bir şey yok. Derke hala smoke içerisinde. Derke hala hayatta ve açılan nano sürü biraz bonk olduğunda canını sıkmış durumda.
Last player standing.
Trade almaya çalışıyordu. Derke Ace'e gidiyor ve Ace! Daha ilk round'dan serinin nasıl başlayacağını, nasıl devam edeceğini gösterdi Derke.
Wisdom da katkı vermek isteyecektir.
Oo, çok iyi.
Vitality şimdi Twisten'la iki kill birden bulmuştu.
Oo!
Spray'i çevirdi ve üçüncü oyuncuya da smoke içerisinden de olsa isabet ettirdi. Twisten müthiş bir round başlangıcı yaptı bu safhada. Twisten'ın oyuna girmesi gerektiğinden bahsediyorduk. Twisten roundu bitirdi.
İnanılmaz kritik bir inisiyatif aldı bu arada Twisten. 3'e 1 bir pozisyon. Smoke açıldığı anda çok büyük problem yaşayabilirlerdi. Entry verip site'a girebilirlerdi ama toplamda 4 kill ile kapatıyor. Yani açıkçası Team Vitality için Twisten yine bir retake pozisyonuna bırakıldı. Yalnız Alfajer iki tane kill birden buldu pencere tarafında 3 bekliyor. 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyor Team Vitality. Sender oradan çıkması kolay olmayabilir. Hemen bir drone kullanıldı. Derke peşlerinden gidiyor. Derke! Alfajer'in yaptığını bu hafta da o yaptı. İki tane kill. Bu arada atlamaya çalışıyorlar üzerine. Pencere tarafı cehenneme döndü. Team
Fnatic 5. rounduna giderken bu iki oyuncu da silahları korumaya çalışacak. Dediğimiz gibi ekonomi kırılabilir bir hale gelmişti. Derke'den ikinci ace.
Derke.
8 roundda iki tane ace attı. Başına Derke'nin getirdiği destek var. Elin canlı üstüne gelen o diğer oyuncuyu da Sova'yı da yakaladı.
Hadi canım.
Ve BONECOLD!
Oh.
Mükemmel bir clutch BONECOLD'dan Alfajer. Round'un yıldızı olacaktı ama spot ışıkları son anda bu göl seviyor ama şu şartlar altında çok ilerlememesi lazım. Ateş ediyor Twisten'a karşı isabeti de buldu ve tekrar vurdu.
Aa. Bu nasıl?
Twisten köşeye sıkışan bir boksör ve Derke dövmeye devam etti Twisten'ı duvarın arkasından.
Küçücük bir yer.
Bu iki jet arasında öyle bir fark var ki şu anda karşılaşmada. Derke maç sonu burada yaşanırsa kesinlikle kahraman olacak. Ve tekrar Derke'nin üzerine gitmeye çalışıyorlar. Derke vuruyor.
Karbon.
Vitality buna karşı cevapsız kalıyor. Yine bir tane skor.
Ya Bey, Sender da 24 cana kadar inmiş. Yine Long'da isimlerden bir tanesi Derke. Zorladı zorladı, Dester'in üzerinden buldu. Durum 4'e 5. İçeri giriş gelecek. Sarsma etkili değil. Twisten ilk giren isim. Yalnız yeri açığa çıktı. Girmeye çalışacaklar. Onu da yakalıyor Chronicle.
Chronicle ardından Derke'nin karbonu ve burası Vitality'nin artık Oyundaki son mücadele ise Fnatic kapatmak üzere.
Karbon.
Sandra eğer mucizeye imza atmazsa ki gelmeyecek bu. Ve Fnatic ilk haritayı zar zor da olsa bir şekilde kazanmayı başardı. Güzel bir mücadeleydi. Vitality'yi tebrik etmek lazım. Fnatic seçiyor haritayı. Ve buna rağmen iki tane tabancayı kaybedip belli başlı yerlerde sürpriz roundlar kaybedip, gerçekten çok sürpriz roundlar kaybetti Vitality.
Evet.
Sonuna kadar.